Haydi Baron. Aferin Baron'a. Baron'un ağzı dolu.
<laughs> Oh yat Varoş yat. <laughs> Kalk Sharky kalk.
Aferin Baron'a. Çek oğlum onu.
Kalk Sharky kalk.
Çek.
Kalk Sharky kalk. Kalk oğluş kalk. Kalk oğluş.
Haydi Baron.
Kalk oğlum kalk. <gasps> Tüylere bak Sharky'nin, Baron'un üstündeki beyaz tüylere. Yoldu yoldu oğlumu. Ne diyor Sharky o ya? Kalk Sharky kalk.
Aferin Baron'a.
Isırmıyor ki bu salak Varoş'u. Aferin Sharky'ye. Aa, ciddileşmeyin. Aslında bir kama olsaydı yanımızda.
Bak. Bariz turn var yani.
Hani dön oğlum. Bir komuta bakıyor işi Sharky'nin.